Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Bakın, çimlendirdiğimiz, tohumunu ektiğimiz baklalarımın son durumu. Artık hasat zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tazecik. Ne büyük mutluluk sevgili dostlarım. Sizlerle beraber ektim ve sizlerle beraber topluyorum. Şunda biraz sıkıntı olmuş. Ama bakacağız içini açtığımızda. Oh, maşallah. Maşallah. Bir haftaya yakındır yoktum burada. Sevgili dostlarım, kısa bir yurt dışı seyahatim oldu. Geldim. Zaten baş vermişti bunlar, çiçeklerinden belliydi. Geldiğim vakitte bu şekilde çok güzel gelişmişler. Çok güzel olmuşlar maşallah. Şöyle alttan alttan bakınca şuralarda Şimdi ben bunları toplayayım. Sonra görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, ilk hasadımızı aldık. Maşallah. Şifa niyetine derler. Ben çok mutlu oldum bunları alınca. Harika. Evet sevgili dostlarım, bahçemizden biraz önce beraber topladığımız baklalarımızı böyle minik minik güzel temizledikten sonra doğradım. Şimdi altına bir tane soğan ve bir tane de kırmızı acı biberim var. Kavuruyorum. Bakla kavurması yapacağım. Mis gibi kokuyor. Şimdi bu kavrulsun. Birazdan görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, 3-4 diş doğramış olduğum sarımsak içerisine olmazsa olmazlarından. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı da şeker, zeytinyağları da olmazsa olmazı. Bir tatlı kaşığı da un. Bunları şimdi bir güzel kavuracağız. Bunun kokusu çıkıncaya kadar şöyle bir güzel kavuralım. Hemen bıraktı kendini zaten. O kadar taze ki. Şimdi üzerine sıcak suyumuzu veriyoruz. Bu suyunu çektiği zaman üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu ekleyebiliriz. Kavurma gibi de yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt gibi de yiyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Dereotu en üstüne tabii ki, onu da unutmadım.
Evet sevgili dostlarım, bahçemizden topladığımız baklalarımızı pişirdik beraber. Çok nefis, çok tazecik. Üzerine dereotuyla beraber bu şekilde servis yaptım. Deneyecek olan dostlarıma şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın benim kıymetli dostlarım.